Tekrardan videoma hoş geldiniz dostlar. Bu aralar bayağı video atamıyorum, farkındayım. İşte oruçtur vesaire yoruluyorum. İftardan sonra da vakit geç oluyor. Onun için video atamadım. Ama artık yani iftardan sonra video çekeceğim öbürsü güne. Yani her gün videolar devam edeceğiz, merak etmeyin. Bu aralarki aksamalar için sizlerden özür diliyorum. Yani kusuruma bakmayın. Bugün de bir köy binası 12. Hep kullandığım ordunun tekrardan size göstermek istedim. Hazırda 6 tane işçimiz boşta. Bu hesapta da yükseltmelerimizi yaparız. Videomuzu da bu şekilde bitiririz. Depolarımız da bayağı dolmuş. Yıldız bonusumuz da var. Bu yıldız bonusunu da muhtemelen tamamlarız bu video içinde diye düşünüyorum. Bu arada şey etkinliği gelmiş. Clash Tuber'den de oyundan da gördüğümüz kadarıyla Rubble Rumble etkinliği gelmiş. Yani ne kadar çok belediye indirirseniz o kadar çok etkinlik olacak. Mesela toplam herkes belediye indirirse işte 3x yıldız bonusu, 4x yıldız bonusu da gelecek. Bu aralar belediye daha da fazla indirirsen siz için, yani hepimiz için çok güzel olacak bu etkinliği. Şöyle bir en az 3x yıldız bonusu alabilsek güzel olur diye düşünüyorum. Tabi 4x'e de hayır demeyiz. Şimdi ilk olarak şu depolarımızı bir tık boşaltalım. Ondan sonrasında da öbür savaşlardan gelen altın iksirle de yine yükseltmelerimize devam ederiz. Şimdi büyücü kulesi bir tanesini maxlamışım. Bir tane daha büyücü kulesi basmak istiyorum. Şuradan ben zaten bütün deponun yarısı gitti. Onun haricinde aslında şey de basabiliriz. İksiri harcamayalım, bu videonun sonunda kahramanları da basabiliriz diye düşünüyorum. İsterseniz artık saldırılarımıza başlayalım. Ya bu arada klan oyunu da gelmiş. Klan oyundan da birkaç görev almak istiyorum. Hangi görevi alabiliriz? Hiç de bize göre bir görev yokmuş ya. Abi niye bize bir görev yok? Şu çalı görevini alacağım. Belki başka güzel bir görev gelebilir. Ben o zaman buradan görev seçeyim. Güzel sağlam bir köy bulup geliyorum. Ha, bu arada ordumuzda saldırılara geçmeden önce göstermek istiyorum. Zaten bu videonun amacı da orduyu sizlere göstermek. Her zamanki kullandığım ordulardan bilmeyenler hala var, kullanmayanlar hala var. Yani bu orduyla uzun zamandır tekte veya iki yıldızda kalmadım. Her attığım üçlük oluyor. Yani düşük hero'larla bile mükemmel bir şekilde üçleyebiliyorsunuz. 2 elektro, 3 pekka, 3 şifacı, 8 tane de süper okçumuz var. Bir tane öfke, 3 buz ve 6 tane de yarasa büyümüz var. Klan kalesinde de 2 tane yeti, bir tane sinsi goblin, bir tane öfke, bir tane de tomruk almanız yeterli oluyor. Cidden çok iş yapıyor. İsterseniz artık saldırılara başlayalım. Bu arada ordunun linkini de yorumlar kısmına sabitlerim. Yorumlar kısmından çok rahat bir şekilde ordunuzu da alabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Artık saldırılarımıza o halde başlayabiliriz. Evet, daha ilk aramadan çoklu cehennem var 2 tane, ancak bize sorun çıkarma. İsterse 3 tane çoklusu max olsun. Ama ordunun gücüne güveniyorum abi. Hem de ganimeti de güzel. Aslında bir iki duvar bassaymışız keşke. İksir depomuz da fullmüş ancak yapacak bir şey yok. Bu ganimeti kaçırmak istemiyorum. Sollu sağlı elektro alımımızı attık. Bu arada elektro ile en iyi değeri nereden elde edebilirseniz oradan bırakmanız en iyisi olacaktır. Ve Orduyla öncelik indirmesi gereken şeyler hem çoklu cehennemler hem kartal topu hem belediye ve büyücü kuleleri olacak diyeceksiniz köyde ne kaldı. Ama belediye inmeden kesinlikle yarasa büyülerini atmayın, yoksa patlarsınız. Onu da sizlere söylemiş olayım. Şimdi elektrolumuz güzel bir şekilde temizlik yaptı. Şuradan hafif sağdan bıraktım Tomruğu. Orada işte kartal topuna doğru da gitsin birliklerimiz. Güzel bir şekilde kralda muhtemelen deprem özelliği var. Ben bu hesaba dev eldiveni daha önce alamadım. Alabilirsem güzel olacak da. Koruyucunun özelliğini şimdi kullanmayacağım. Aslında kral niye kaydın ya dışarı? Dev bomba da çıktı. Koruyucunun özelliğini kullandım. Merkeze doğru bir tane öfke büyüsü. Kralın özelliğini şimdi değil, deprem özelliğini güzel kullanabilirim. Neyse bastım. Canı azaldı. Çok boş yapmadan da basalım orayı. Öbür öfke büyüsünde şu yetileri atacağım. Yine oradaki kraliçeyi, X'ini vesaire indirirse güzel olur. Bakın yarasa büyülerini atmadan bile köyün %50'sini, %60'ını, hatta yarasaları atmadan bile üçleyeceğiz gibi duruyor. Adamın köyü de sağlamdı bu arada. Bir tek şu cehennem kulesi haricinde okçu topları bile basmış, ancak görüyorsunuz ordunun gücünü. Yani kaç defa söyleyeceğim ama bu orduyu halen de kullanmayanlar var. Köy binası 12'de kullanmanızı tavsiye ediyorum. Buradan da Sempatik Joe'ya selamlar olsun. Kendisinden görmüştüm zaten bu orduyu da. Herkese öğretirsek güzel olabilir. Abi o büyücü kulesini tamam son anda dondurdum. Hatta bir tane dondurma büyüsünü, bir tane de okçuyu arttırıyoruz gördüğünüz gibi. Hadi okçu bir işe yaramaz da bir tane dondurma büyüsünde iş yaptı zannetsinler diye de atıyoruz. Güzel bir şekilde ilk saldırıdan 3 yıldızımızı attık. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde 2 yıldızda veya tek yıldızda da kalacağımı düşünmüyorum. Çok emin konuşuyorum çünkü ordunun gücüne güveniyorum açıkçası, onu sizlere söyleyeyim. Bu arada günlük olarak Clash of Clans videoları çekiyorum. Eğer Clash of Clans'a ilgi veya bana ilgi duyuyorsanız <laughs> abone olabilirsiniz. Güzel bir şekilde bütün haberleri, duyuruları, güncellemeleri veya orduları sizlere göstermeye çalışıyorum. Bu arada işte 1000 cevher linkidir. Onun haricinde turnuva duyurularıdır. Onları görmek için de açıklama kısmındaki Discord sunucuma gelebilirsiniz. Discord sunucumda da gayet güzel bir şekilde sohbet ediyoruz. Sesli de bile yani bayağı bir aktifim Discord'da da, onu da söyleyeyim sizlere. Onun haricinde iksir depomuz full oldu. Şuradan ben iki tane iksirle duvar basmak istiyorum. 4 milyonumuzu da oraya vermiş olduk. Bu arada cevherlerimiz de varmış. Neler basabiliriz diye düşünüyorum. Aslında koruyucun yok. Kralın şeyine bakacağım. Sağlık yenileme. Tamam, şu anda kralı basmak istemiyorum. Deprem özelliğinde ne geliyormuş? SB artışı, can artışı. Öfke taşında bunlar varmış. Aslında koruyucunun özelliğine basasım var.
Ya da kraliçeye basalım. Ekstra artı 60 hasar geliyormuş. Tamam. Kraliçenin özelliğine basmış olduk. Ne özelliğiydi? Görünmezlik şişesi. Aynen, görünmezlik şişesine bastık. Hatta bir tane daha özellik basabiliyoruz. Onunla da kralın öfke şişesini basmak istedim. Bu hesapta da gayet güzel deprem özelliği hariç güzel seviyede ekipmanlarımız var. Gayet gayet iyi. Onun haricinde klan kalesi isteğimi atmak istiyorum. Bir sonraki orduyu basacağım. Ben de eğitim iksiri yok galiba. Bir bakayım. Aynen yokmuş. O zaman şöyle bir şey yapalım. Neredeydi? Bir tane eğitim iksiri alacağım. Gerisini araştırma iksiri alalım. Onun haricinde başka alabilecekti zaten pek de bir şey yok burada. Ne yapabiliriz? Laboratuvarda iki tane araştırma iksiri basalım. Şu yan köyde hazır gelmişken uğrayalım videodayken. Tamamdır. Burada da hızlandırmalarımızı yaptık. Ben buradaki çalıları da kaldıracağım. Şu görevi de yapacağım. İş yerimi halledeyim. Güzel bir köyle devam edelim. Siz zaten buraya 2 saniyeyle geçeceksiniz. Güzel köy binası 13'e yeni geçilmiş max artı max bir köy buldum. 2 tane de kaya saçarı var, göreceksiniz. Bir üst belediyede 2 tane kaya saçarı olmasına rağmen muhtemelen bu köyde 3 yiyeceğimi düşünüyorum. Nereden girebiliriz? Bu arada şu inşaatçı kulübelerine bir tane okçu bırakacağım. Şu köşeden bir elektro, sağdan da bir elektro bırakırsak güzel bir şekilde temizlik yapacaklarını düşünüyorum. Onlar temizliğini bir tık yapsın bakalım. Nasıl bir şey ortaya çıkacak. O büyücü kulesi inerse güzel olur da. Tek attı şeye, öndeki binaya. Ondan bir daha vuramayacak. Kraliçe de elektromuzu aldı. Tamamdır. Sağ tarafı da güzel bir şekilde temizledik. Artık şuradan 3 Pekka, hero'lar, tomruk, duvar yıkıcılar ve en sonda süper okçular ve şifacılar olmak üzere ordumuzu sallayabiliriz. İlk öfkeye de girişte salladım direkt. Ordunun merkeze hızlı bir şekilde girmesi için. Abi kral gene merkeze girmeyecek. Tomruk bir tık geç açtığı için. Aslında koruyucunun özelliğini kullanıp kralın özelliğine de basarsam oradaki duvarlar açılacak. Bir ihtimal belki merkeze girebilirler diye. Öyle bir şey yapmak istedim. Merkezde de bir tane daha öfke büyüsüyle Tomruğun içinden çıkacak yetileri belediye indirmesi lazım. Onun için attım öfke büyüsünü, muhtemelen de indirirler. Aynen. Güzel bir şekilde belediyede inecek de o klan kalesini temizleyin yalnız. Ben yarasalarla sıkıntı çıkar yoksa tekliği de indirirsen güzel olur yeti. Hadi be, tam indi. Gayet gayet güzel. Nasıl bir şey yapabiliriz abi? Yarasaları aslında kaya saçarın dibinden atsam diyeceğim. Öyle de zor ya. Üst taraftan atalım. Aynen. Şuradan birkaç tane yarasa, sonrasında dondurma büyüsü, geri kalan yarasaları da atabiliriz. Güzel. Umarım öbür dondurmayı harcatmaz bana. Abi muhtemelen vuramadı. Tamam, gayet gayet güzel. Dondurma büyüsünde kaya saçara kaçırmazsak bir tane atış yaptı ancak az olan tarafa vurduğu için sorun yok. O kaya saçarı hızlı bir şekilde indirin. Tamam. Büyücü kulesini de şöyle dondurursam 3 gelir mi ya? Bir tık zorlandık gibi.
Abi o büyücü kulesini indirin lütfen. İndirin, tamam. Eğer süreden yemezsek de muhtemelen süreden yiyeceğiz. Baksanıza yarasalar hiç depoya vurmuyor. Aslında daha da güzel üşüyeceğimi düşünüyorum da. Neden olmadı ben de anlamadım ama ordunun gücünü görüyorsunuz yine bir üst belediyemizde. İki tane kaya saçar olmamıza rağmen muhtemelen time fail olacağız ama yine ben 3-7 olarak sayarım. Neden? Yani görüyorsunuz köyde savunma namına hiçbir şey kalmadı. Depolar, toplayıcılar vesaire kaldı. Ben hemen burayı keseyim veya hızlandırıp geliyorum ben saldırı bitince.
Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here on screen, okay, this a dream, and I pray as
Evet, son olarak iksir depoları ve şuradaki şeyler kaldı. Dediğim gibi time fail olduk. Burası neden üçlenmedi? Muhtemelen kral vesaire merkeze girmediği için üçleyemedik. Güçlü bir şekilde merkeze girebilseydik kaya saçarlardan bir tanesini de alabilirdik diye düşünüyorum. Ancak sorun değil. Gayet güçlü bir köy olduğu için yine güzel savunmaları temizledik. Şifacı görevini almıştım ben. O da bitmiş. O zaman hangi görevi alalım? Şu duvara kötme görevini alacağım. Başka alacak görev yok. Aslında çok öncü savaşlarda toplam 100 seviye kahraman saf dışı bırak. Tamam. Bu görevi alalım. Onu da yaparız diye düşünüyorum bir saldırıda. Bu arada eğitim iksiri basmayı da unutmuşum. Tüh ya. Abi bir tık daha <laughs> bekleyeceğim ben video arasında. Bu arada yıldız bonusumuz gelmiş. Burada nelerimiz varmış? Kahraman kitabı geldi. Aslında kahraman kitabıyla basabiliriz diyeceğim de bir daha da kendi yükseltmesine bitmek üzere basamayacağız gibi duruyor. Klan Kalesi isteğimi unutmadan atayım. Aslında ben bu hesapta geçiş çekmeyeceğim. 6. iş için vesaire bayağı bir şey harcadım. Aynen. Hatta bu çekişleri şeyleri bile şu anda kullanabiliriz. Şöyle yapalım. Kraliçe kaç gün istiyor? 5 gün 18 saat. Koruyucu 4 gün. Kral kaç gün istiyor? 5 gün 18 saat. Ben kralı çekişle basmak istiyorum. Çekiş niye yok? Bize kahraman çekici mi yok? Ya tamam. Kahraman kitabı varmış. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Geliyorum ben buradan kraliçe daha maliyetli olduğu için kraliçeye basacağım. Kahraman kitabıyla bitiriyorum ve buradaki kahraman kitabını alıyorum. Ondan sonrasında şuradaki kara iksir ürünü kullanacağım. Kara iksir ürününü kullandıktan sonra kralı basalım. Aynen kralı basalım şuradan. Kralı da kahraman kitabı direkt olarak bitiriyorum. Video sonunda da kendi yükseltmesinde bitecek iki tane hero basarız diye düşünüyorum. Bir tane kraliçe, bir tane koruyucu basarım diye düşünüyorum. O yükseltmeleri de yaparız. Onun haricinde başka kullanabilecek bir şey var mı? Aslında duvar basabiliriz aynen. Hatta gelin şuradan direkt iksirleri bitirelim. Duvarda basalım. İksir bitti. Tamam, 1.4 milyon artık israf olacak. Yapacak bir şeyimiz yok. İksir ürünü kullandım. Onun haricinde birkaç tane daha duvar basalım. Gayet gayet güzel. Tamamdır. 8 milyonda kalsın. Hatta bir tane daha harcayalım. Koruyucuyu basmaya zaten yeter. Saldırı da yapacağımız için. Onun haricinde altın ürünümüz de vardı. Tamam, onu da kullanalım ya. Bu videoda bayağı bir yükseltme yapacağız. Şuradan son duvarı da basacağım. Altını köküne kadar kuruttuk. Öbür altın ürünü de kullanacağım. Bu arada savunma basmak için de Bir tık altın ayırmamız gerekiyor. İki tane de altına basarsak yeterlidir. Bu hesapta duvarlar bir tık geride kaldı ancak sorun değil. O zaman bir tane daha yükseltmeye gidelim. Ne yükseltmesine gidebiliriz. Okçu kulelerinden iki tane kalmış. Toplardan 3 tane. O zaman bir tane de top yükseltmesine gidelim. Geri kalan 4.4 milyonla da bir tane havan basacağım. 3 tane de havanım, hatta bir seviye daha yükseliyormuş. Tüm havanlarım iki tık düşük. Bir tanesi yüksek ancak öbürleri düşük olduğu için de havan basmak istedim. Şimdi klan kalemizde olmuş. Ordumuz da tamamıyla çıksın. Ben güzel bir köy daha bulayım. Hemen geliyorum. Sizlerle beraber orduyu da gücünü tekrar tekrar göstermiş olalım. Çok güzel bir ganimetli köy buldum. Aslında okçu kuleleri, topları bir tık düşük ama ağır savunmaları max olduğu için yine zorlayacağını düşünüyorum. Ganimeti de es geçmek istemiyorum. Bu kupada da çok ganimet çıkmıyor. Onun için buraya direkt saldırmak istedim. Onlar şimdi elektroyu şuradan atsak güzel olacak. Onlar zaten temizlik yapsın. Sağda da 2-3 tane depo varmış. Gerçi elektro sektörü için çok da sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Elektro şuradaki toplayıcılardan sonra topu da indirirse gayet güzel temizlik yapmış olacak. Bizler için orduyu da güzel bir şekilde merkeze sokabilirsek. Yani kesin üçleriz bu saldırıyı da. Önceki saldırıda neden üçleyemedik? Time fail olduk ama yine hiçbir savunma kalmadı gördüğünüz gibi. Kralda dev eldiven özelliği olsaydı daha iyi değerler elde edeceğimizi düşünüyorum. Aslında bu savaştan sonra eğer taş yeterse dev eldiven de alabiliriz, bakarız. Artık ordumu sallayacağım. Elektrolarda gayet iyi değer elde ettiği için güzel bir şekilde orduyu merkeze sokarız diye düşünüyorum. Bir tane Pekka dışarı kaydı. İçeri gel. Abicim yapma işte. Neyse, yapacak bir şey yok. Allah'tan kralımız merkeze girecek gibi duruyor. Şuraya bir tane öfke büyüsü. Kral geri döner misin? Duvara kilitlenme. Tamam, güzel. Kralımız geri döndü. Bilerek özelliğini kullanmadım bu arada. Ama şimdi koruyucunun özelliğini kullanabiliriz. Şurada da öbür öfke büyüsünü atarsak kralın da deprem özelliğiyle beraber o çokluya ulaşabilirsek. Burayı üçledik, hatta klan kalesini, pardon, yarasa büyülerini kullanmadan üçleyeceğiz. Harbiden yarasa büyülerini kullanmayacağım. Bakalım nereye kadar gidecek. Yani köy okçu kuleleri, toplar bir tık düşük olduğunda bile bayağı bir ordu değer elde etti gördüğünüz gibi. Cehennem kuleleri de tek de olduğu için çok rahat bir şekilde büyüleri kullanmadan üçlemiş olduk. Hatta şöyle bir SS de almak istiyorum. Aslında Pekka kalmış. Pekka kalsa güzel olurdu da şöyle de SS'imi alacağım. Bir tane okçumuz var, onu atalım. Artık yarasa büyülerinde Trafalgar adlı rakibimize hediye edelim. Şöyle şekil şukullu bir şeyler <laughs> yapabiliriz diye de düşünüyorum. Aslında burayı da SS alacağım da büyük almadığı yazısı var. Neyse tamam. Ben videodan sonra tekrarlardan bir şeyler yaparım kapak fotoğrafı için. Güzel bir şekilde kraliçenin özelliği de duruyordu. Çok rahat, çok profesyonel bir şekilde üçlemiş olduk. 160 binde ganimet bonusu gelmiş, güzel. Bir tane de hero görevini bitirmişiz. Onun haricinde başka hangi görevi alabiliriz diye düşünüyorum.
Çok oyuncu savaşlarda 25 duvar parçası yok et. Hiçbir iyi görevler de gelmemiş. Bu ne ya? Bu arada biz klan oyununda ilk günden fulllemişiz. Bakın bugün geldi, bu sabah geldi. Kaç kişi fulllemiş? 8 kişi fulllemiş. Hatta 2 kişi de 3000 üzeri yapmış. Puanın abi bizim klan ne ya? Hatta gelmişken de klan reklamını yapmayı unutmayayım şöyle. Ahmet'e de bu arada çok teşekkür ediyorum. Hala da bağış atmaya devam ediyor. Eril Tava, işte Gökhan abiye vesaire bağış atanlara teşekkür ediyorum. Zaten atmayan yok. 44 kişiyiz bu arada. Şu köy binası 9 hesaplara bakmayın. Klan dolmaya yakın onları çıkarırım ben zaten. Gelmek isterseniz Experience adında 12 seviye bir klanımız var. Zaten gayet güzel bir şekilde Kristal 1 ligindeyiz. Lig atlaya atlaya hiç kaybetmeden devam ediyoruz. Açıklama kısmındaki dediğim gibi Discord sunucuma gelip oradan Experience ana klan başvuru chatine isim, yaş ve etiket bırakmanız yeterli olacak. Biz zaten ilgileniriz diye söyleyebilirim. Kurallar zaten açıklamada yazıyor gördüğünüz gibi. Onun haricinde son bir savaşa daha gitmek istiyorum. Hazır hızlandırmada varken güzel güzel 3-4 saldırı yapalım. Ondan sonrasında da hero'larımızı basar. Videoyu da bu şekilde bitiririz. O zaman ordumuz çıktı. Son bir saldırıya daha gidebiliriz. Klan kalesini doldurmayı unutmayacağım. Bu arada az önce saldırıda demiştim, unuttum. Dev eldiveni hazır gelmişken alalım. 160 taşımız eksik. Onu da şuradaki inşaatçı iksiri ve altın ürünlerini satacağım. Zaten ben 6. işçiyi bu hesapta aldığım için daha da buraya oynamayacağım pek fazla. Ama yapabilecek yükseltmeniz varsa şöyle bir iki yükseltme yapar çıkarım. Yine de hiç buraya işte taşları toplanmamak için vesaire girmemezlik yapmayacağım tabii ki. Düşük kalan şeyleri ganimetim yettikçe basacağım. Laboratuvarda bir yükseltme yapabiliyor muyuz? Hayır. O zaman iki tane işçimizle bomba vesaire bastık. Orada yükseltmelerimiz de bitirile kalsın. Ne yapacaktık? Dev eldiven alacaktık. 60 taşımız eksik. Büyü çekicini mi satsam, ne yapsam? Aslında çekiç satılmaz diyebilirsiniz de. Abi dev eldivende. Büyü çekicini satmayalım. Bayağı bir büyü eksiğimiz varmış aslında. Ama savaş çekicini satabilir miyiz? Yok. Kara iksir birliklerini de şey yaparız diye düşünüyorum. O zaman şöyle bir şey yapacağım. İnşaatçı yıldızı kavanozunu, kaynak iksirini, kahraman güçlendirmeyi de satacağım. Zaten kahramanlarım iyi seviyede. Köy binası 12-13'leri rahat bir şekilde üçleyebiliyorum. Bir tane araştırma iksiri de hiç satasım yok. Şöyle bir şey yapalım. Şuradan saat kulesi iksiri alacağım. Saat kulesi iksirlerini de satalım. Zaten bir taş da fazladan artıyor. Ve artık da dev eldivene bu hesabı da almış oluyoruz. Aslında keşke cevherlerimizi harcamasaydık, dev eldiveni yükseltirdik. Baksanıza kaç seviyede bu hiç iş yapmayacağını düşünüyorum. Şu an aslında iş yapar mı? Şu an alsak mı? Yok, şu an almayalım. Deprem özelliğimiz 9 seviye. Dev eldiven 3 seviye hiç iş yapmayacağı için dursun. Ya da deneyelim ya. Hazır gelmişken almışken deneyelim. 3 seviyede olsa son bir saldırıya gidelim isterseniz. Güzel bir köy bulup geliyorum artık. Mükemmel bir ganimetle daha devam ediyoruz. Köyde gayet max, sadece duvarları kalmış. Okçu topuna kadar gayet güzel. Hero'ları da çok iyi seviyede. Biz zorlayacak bir köy olduğunu düşünüyorum. O zaman şuradan girmeyi planladım. Kartal topuna doğru.
Zaten ordumuz belediyede kadar gider. Şu elektro var ya, bomba kulesini, büyücü kulesini alsa mükemmel olur. Büyücü kulesini alması da olur. Bomba kulesi inerse benim için yeterli olacak. Şurada da bir iki okçu kulesi indirirsek güzel olabilir. Zaten sağ solu temizlediğimiz için ordumuz güzel bir şekilde merkeze girecek. Bir tane daha vur gitmeden. Topu indirdik. Güzel, okçu kulesini de indirdik gitmeden. Bu elektromuz da o bomba kulesiyle, hatta büyücü kulesini bile alacak güzel bir şekilde. Tomruğu şöyle kartal topuna vuracak şekilde atalım. Duvar yıkıcılar, en sonunda okçular ve şifacılar olmak üzere ordumuzu sallayabiliriz. Kralın özelliğini kullanmayacağım. Tomruğun açtığı yerden girsinler. Sonrasında merkeze girmiyor kralımız, sıkıntı çıkıyor. Koruyucunun özelliğini doğru, deprem özelliği yoktu. Dev eldiven almıştık. O zaman şurada öfke büyüsüne basacağım. Ve kralın özelliğini de şöyle kullanırsam gayet iş yapar. Çok 3 seviye olduğu için iş yapmayacak ancak bir denemiş oluruz, baksanıza. Güzel bir şekilde yine 3 seviyede olsa mükemmel derecede iş yaptı. O zaman şuradaki büyücü kulesini dondurup yarasalarımızı da buradan atarsak, hatta yarasaları yine atmadan üşüyoruz gördüğünüz gibi. Ama yine süreyi çok fazla bekletmeyelim. Videoda çok uzun olmasın, yarasaları attım. Gördüğünüz gibi sadece bir tane büyücü kulesi indirdi yarasalarımız, hala ordumuz hayatta. Şuraya donduracağım. Hatta yarasalar ordumuz indirdi bile, dondurmaya bile gerek kalmadı. Yine büyülerimizi tamamını arttırmış olduk. Bu saldırıda güzel bir şekilde üçledik. Bundan sonra da iki tane hero'muzu da basar videoyu bitiririz diye düşünüyorum. Kraliçenin özelliğinde yine basmadık. Abi çok güçlü orduya baksanıza. Time fail haricinde geri kalan bütün saldırıları üçledik. Güzel bir şekilde buradan da 21 kupa ve ganimetimizi almış olduk. Onun haricinde şuradan ne görevi alalım? Okçu kulesi yok et görevi dursun. Sonraki orduyu basacağım, videodan sonra saldırılara devam ederim diye düşünüyorum. Geliyorum şuradan koruyucuyu 30. seviye. Kraliçeyi de ya da kralı basalım gelin. Bir farklılık olsun. Hep de kraliçeyi önden götürmeyeceğim. Bu sefer de kralı bastım. Bir tane işçimiz de boşta kalsın. Yapacak bir şey yok. Onunla da duvar basmaya devam ederim. Duvarların çoğu geride kaldığı için burada da basmaya devam ederim diye düşünüyorum. Çok güzel yükseltmeler yaptık. Dev eldiveni aldık. Orduyu sizlere gösterdim. Güzel bir dolu dolu video olduğunu düşünüyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.